Sessizlik, eğer haddinden fazla uzarsa, yaklaşan büyük bir fırtınanın habercisidir. Bu hikaye, Tahir'in kalbinde yıllardır büyüttüğü o sessiz fırtınanın hikayesidir. Dünya artık onu, Ateş adıyla tanıyordu, gözlerinde buz gibi bir soğukluk, göğsünde ise patlamaya hazır bir intikam lavı vardı. Ateş, Mercan'ın gözlerine baktığında o masum çehrede sadece düşmanının yansımasını görüyordu. Mercan ise tüm bu husumetten habersiz, sadece ailesinin onurunu korumak adına, evlilikten ziyade bir cezayı andıran o nikah zincirine vurulmuştu. Ateş ona açıkça, babam bir katil, abin ise onun suç ortağı, demişti. Mercan'ın sessizliğinde öyle bir feryat gizliydi ki, eğer Ateş'ten başkası duysaydı ona merhamet ederdi. Fakat Ateş merhamet etmeyi çoktan unutmuştu. Onun için adalet artık soğuk mahkeme salonları değil, kendi avuçlarının içinde tuttuğu kaderin hükmüydü. Yıldırım ailesinin bir zamanlar neşenin raks ettiği malikanesinde artık sadece korkunun gölgesi geziniyordu. Murat, hırsı ve öfkesiyle masum bir hayatın ışığını söndürmüş, şimdi ise kendi evinde bir mahkum gibi kalmıştı. Babası Haydar Yıldırım'ın onu kurtarabileceğini sanıyordu ama Ateş'in onun yıkımı için tüm taşları çoktan yerinden oynattığını bilmiyordu. Murat'ın günahlarının canlı kanıtı olan o video gün yüzüne çıktığında, şehir adeta bir yangın yerine döndü. İnsanlar lanetler yağdırıyor, Haydar Yıldırım'ın yıllarca ilmek ilmek işlediği itibar bir anda yerle bir oluyordu. Murat, bu bir komplo, diye haykırsa da gerçek kapısına çoktan dayanmıştı. Onun sonu ölümdü, bir düşman elinden değil, kendi kararlarının doğurduğu kaçınılmaz bir sondu. Cenazesi kalkarken orada dosttan çok düşman vardı ve Ateş, tüm o kalabalığın ortasında zaferini gülümseyerek değil, sessizliğinin heybetiyle ilan ediyordu. Mercan, abisinin ölümüyle yıkılmıştı. Belki de bu kan davası burada biter sanıyordu ama Ateş için her şey daha yeni başlıyordu. Murat'ın mezarı başında, kardeşimin kanı tek bir ölümle ödenecek kadar ucuz değil, diye yemin etmişti. Ateş'in bir sonraki hedefi Haydar Yıldırım'dı. Onu öyle bir çaresizliğe itmek istiyordu ki, Haydar ölmek için yalvaracak ama ölümü bile bulamayacaktı. Malikanede artık psikolojik bir savaş başlamıştı. Ateş, Mercan'ı abisinin odasından çıkarıp oraya kendi geçmişinin acı hatıralarını yerleştirdi. Mercan o odaya girdiğinde, Ateş'in geçmişinin ne kadar karanlık ve yaralı olduğunu ilk kez hissetti. Orada bulduğu eski bir fotoğraf, Ateş'in bir yetimhanede çekilmiş görüntüsünü saklıyordu, gözlerinde bugün bile sönmeyen o derin acı ve öfke daha o çocuk yaşta oraya kazınmıştı. Hikaye, Ateş'in sırdaşı ve dert ortağı olan Aslı'nın aniden bir davette yere yığılmasıyla en tehlikeli virajına girdi.
Aslı'nın çehresi morarıyor, nefesi kesiliyordu. Hastaneye kaldırıldığında acı gerçek ortaya çıktı, zehirlenmişti. Tüm aile dehşet içindeydi ve suçlayıcı parmaklar Mercan'ı işaret ediyordu. Ateş'in öfkesi gökyüzüne tırmandı. Mercan'ın boğazına sarılarak, "Abinin intikamını almak için Aslı'yı mı seçtin?" diye gürledi. Mercan masum olduğunu, birinin canına kıymayı asla düşünmediğini söyleyerek ağlasa da, Ateş için artık her bir yıldırım ferdi potansiyel bir katildi. Ateş, Mercan'a aralarındaki 187 günlük evlilik sözleşmesinin artık onun için bir yaşam değil, bir ölüm fermanı olacağını fısıldadı. Ancak gerçek, görünenin çok ötesindeydi. Zehir başkası tarafından verilmiş, suç ise Ateş ve Mercan arasındaki nefret duvarları asla yıkılmasın diye Mercan'ın üzerine yıkılmıştı. Haydar Yıldırım hala arkadan ipleri çekmeye devam ediyordu. Ateş'i yenebileceğini sanıyordu ama Ateş, Haydar'ın eski düşmanlarıyla işbirliği yaparak onun maddi gücünü felç etmişti. Haydar, küçümsediği o çocuğun artık onu yutmaya hazır devasa bir ejderhaya dönüştüğünü fark ediyordu. Öte yandan Mercan pes etmedi, Ateş'in geçmişini daha da derinlemesine araştırmaya başladı. Ateş'in büyüdüğü o eski yetimhaneye gittiğinde, oradaki eski bir görevli ona Ateş'in çocukken asla ağlamadığını, sadece sessizce duvarlara bakıp birini beklediğini anlattı. Mercan, nefret etmek istediği bu adamın hayatının aslında ne kadar büyük bir enkaz olduğunu gördükçe ona karşı tuhaf bir sızı hissetmeye başladı. Bu hikayede duygular doruk noktasındaydı. Bir tarafta bir ölümün yası, diğer tarafta zehrin korkusu ve tam ortada birbirine düşman ama kaderin aynı çatı altına mahkum ettiği iki kalp. Ateş yalnız kaldığında Mercan'ın masumiyetini hatırlıyor ama hemen ardından kardeşinin o son çığlığı kulaklarında çınlıyordu. Kendine merhametin bir zayıflık olduğunu ve zayıf olmaya hakkı olmadığını hatırlatıyordu. Ancak aşk ve intikam arasındaki o ince çizgi artık bulanıklaşmaya başlamıştı. Haydar Yıldırım'ın son tuzağı hazırdı, Ateş'i eski bir cinayet suçlamasıyla hapse attırmak istiyordu, fakat Ateş'in onun her hamlesine karşı bir şahmatı vardı. Hikayenin bir diğer can alıcı noktası, Ateş'in kimseyi sokmadığı o gizemli odaydı. Mercan o odanın kapısını araladığında, karşısında sadece fotoğraflar ve deliller değil, Ateş'in paramparça olmuş ruhunu gördü. Ateş, ailesine haksızlık yapan herkesin kaydını tutmuştu. Mercan korkmaya başladı, eğer Ateş hedefine ulaşırsa, geriye ondan ne kalacaktı? İntikam gerçekten huzur getirir miydi yoksa insanı sadece içten içe çürüten bir zehir miydi? Ateş ve Mercan arasındaki bitmek bilmeyen kavgalar onları aslında birbirine daha da yaklaştırmıştı. Artık nefret bile bir tür bağlılığa dönüşmüştü. Bölümün sonunda, hastaneden Aslı'nın iyi olduğu haberi geldiğinde kısa süreli bir rahatlama yaşandı ama bu huzur sadece bir seraptı. Ateş, Haydar'ı kendi kızının gözleri önünde bitirmeye karar vermişti. Ona babasının aslında bir canavar olduğunu kanıtlayacaktı. Mercan ise şimdi bir yol ayrımındaydı, bir tarafta kendi kanı, diğer tarafta ise onu her an gerçeğe çeken o karanlık adam.
Ateşin gözlerinde artık intikam ateşinin yanında, sadece Mercan'ın dindirebileceği sessiz bir yangın vardı. Fakat düşmanlık yolculuğu henüz bitmemişti, Yıldırım ailesinin her ferdi artık birbirine düşman kesilmiş, malikanenin duvarlarından sadece ihanetin kokusu yükselir olmuştu. Ateşin yolculuğu devam ediyordu ve Mercan, nefretten doğan bir gölge olsa da, artık o yolculuğun ayrılmaz bir parçasıydı.